Bir kartalı gagalamaya cesaret edebilen tek kuş kargadır. Bir gün karga bir kartalın üzerine oturur ve onu boynundan ısırır. Kartal hiçbir tepki vermez. Sadece kanatlarını açar ve uçmaya devam eder. Yükselmeye devam eder. Ne enerji israfı yapar, ne zaman israfı yapar. Sadece uçmaya ve yükselmeye devam eder. Kartal yükseldikçe karga nefes alamaz. Çünkü oksijensiz kalır ve belli bir yükseklikte tahammül edemez ve kendini o yükseklikten aşağıya bırakır. Kardeşler, bizler de bir kartal gibi davranmalıyız. Bizi karga gibi ısırmaya çalışan, önümüze engel koymaya çalışan, yolumuzu kesmeye çalışan insanlarla uğraşmak, onlara enerji israfı yapmak, onlara zaman israfı yapmak yerine sadece bildiğimiz yolda gitmeye, yükselmeye hız kesmeden devam etmeliyiz. Sevgi ve muhabbetle.